Merhabalar, şimdi sizlere göğe uçuşan kristallerden bahsedeceğim. Kuzey ışıklarını gökte inerlerken izlemek çok keyif vericidir, öyle değil mi? Peki ya eksi yetmiş derecede karla kaplı topraklarda yaşayabilmek güzel midir, keyifli midir? Yani buzdan kılıçlar fırlatan doğa anayla savaşabilmek. Ta uzaklardan, Grönland'dan bir Eskimo hikayesidir bu. Daha doğrusu Nanurjuk adlı, cadı diye bilinen bir varlığın masalı. Nanurjuk kimdir ki diye sorarsanız, bu birinci kitapta o çok fazlasıyla kafaları karıştırıyor. Çünkü o bazen bilge, şifacı bir şaman, bazen İnuitlere gökten indirilen bir melek, bazen yıldız rüzgarlarının savurduğu bir enerji ve bazense dünyaya gölgesi düşmüş farklı korkutucu bir formda ortaya çıkıyor. Nanurjuk diğer İnuitler gibi olamadı hiçbir zaman. Çünkü o doğduğunda dört dişi kutsal geyik atladı kuzey, kuzey tepelerden. Daha doğar doğmaz hayvan intiharları yüzünden tanrı, tanrılara da kurban ediliverdi. Ama onu öldüremediler çünkü o ölmeye doğru giderken bir buzdağı gibi yüceleşti. Biz insanlar Doğa Ana'nın tenine dokunuruz. Şamanlar Doğa Ana'nın ruhuyla konuşurlar, dans ederler onunla. Ama bir de seçilmişler vardır ki işte onlar kar kristallerindeki ilahi mesajları okuyabilirler. Gökten, gökten bulutların üzerine binip üzerimize yağabilirler. Rüzgarların hangi sırlarla fısıldadıklarını duyabilirler. Ki onlara inanıp inanmamak bize kalmış tabii. Ama onlar da zaten bizleri toz zerreleri gibi görmekteler. Romanımdaki kahramanlar coğrafyalarına ayak uydurabilmeleri için üstün yaratılmış yetenekli avcılardı. Bu dünyadan izole hallerine de aldırmadıkları kadar göğe doğru yükselmekteydiler. Fakat bu göğe doğru çekiliş anında tanrılarından çok korkuyor ve buzdan cehennemlerine geri düşüyordular. Aralarından sıyrılarak göğün en yüksek katına tırmanmayı başarmış şahıs tabii ki de Nanurjuk'tu. İşte bu kitapta Nanurjuk size yaşadığı gerilim dolu gerçeklerini anlatıyor.